Yine Hatay bölgesi, yine Kahramanmaraş'ta, Hatay'da bu sıvılaşmanın çok fazla görüldüğü yerlerde problemler yaşanmıştır. İşte çok büyük yer değiştirmeler. Yine Maraş bölgesinde özellikle istinat duvarlarının yine alüvyon zemin üzerine yapılmış olan binalarda, Hatay merkezde özellikle alüvyon zeminlerin yoğun olduğu çok katlı binalarda bu zemin büyütme probleminin binaların çok fazla, yani yer altından gelmiş olan. Depremin ikinci günü biz Adana'daydık önce. Buradan gönüllü olarak yapı denetim firmasında çalışan uzman arkadaşlarımızla birlikte hemen gönüllü olarak hızlı bir şekilde ikinci gün Adana'daydık. Daha sonra yıkımın en çok olduğu, en çok etkilenen yerlerden birisi olan Hatay bölgesine üçüncü gün Hatay'daydık. Ve orada hem kendi adıma geoteknik anlamda çalışmalar yaparken diğer arkadaşlarımız da üst yapıyla ilgili çalışmalarda bulundular. Hasar tespit çalışmalarına katıldık. Birçok gönüllü gibi biz de burada görev yapmaya çalışıyoruz. Önemli konuları araştırmamız gereken birçok veriye ulaşabildik. Özellikle Hatay, Gölbaşı, yani Adıyaman Gölbaşı ve Maraş merkezinden biz bir takım oradaki zemin problemlerinden kaynaklı olabileceğini düşündüğümüz bölgelerden numuneler getirdik. Ve bu numuneleri de yaklaşık 3 ay orada kaldıktan sonrasında anca laboratuvar çalışmalarını yapabildik ve bu laboratuvar çalışmaları neticesinde de oradan almış olduğumuz, bu bölgelerden almış olduğumuz yüzlerce zemin numunesini burada laboratuvarımızda tek tek inceleyerek, bunların deneylerini yaparak, yani bu deneylerle birlikte oradan elde etmiş olduğumuz sondaj verilerini de kullanarak 6 Şubat depremlerinde zemin büyütmesi ve sıvılaşma gerçeği adlı Hatay'ı, Gölbaşı'nı ve Türkoğlu'nu kapsayan bir makalemizde döndüğümüzde hızlı bir şekilde yayınlama fırsatı bulduk. O makale neticesinde yine özellikle tespit ettiğimiz işte problemlerden bir tanesi zemin büyütmesi kavramı. Yani evet, kamuoyu sıvılaşmayı çok fazla duymuş olabilir ama zemin büyütmesi kavramını daha yeni yeni duyuyor olabilir. Bu aslında en büyük problemlerden bir tanesi. Zemin büyütme ve bazı bölgelerde sıvılaşma problemlerinin olduğunu net bir şekilde görmekteyiz.
İlk gittiğimizde hasar tespitiyle ilgili binaların işte ne derecede hasar aldığını, işte kolonlarında ya da herhangi bir binada göçme, yıkılma gibi tespitleri yaptıktan sonra Adıyaman'da da binalardan, yıkılan bina ya da hasar gören binalardan da savcılık kanalıyla numuneler aldık.
Yani bizim orada gördüğümüz, evet kağıt üzerinde biz bir çalışma yapıp işte bu depreme buna göre bina tasarımı yapılıyor ama hangi tasarımda, hangi yönetmelikle yapılırsa yapılsın bina içerisinde daha sonra yapılan bir şey olmadıysa o bina ayakta durmuştu. Yani bizim gördüğümüz 80-70 yılında yapılan binalar bile ayaktaydı gördüğümüz.
Bizim en büyük problemimiz zaten sıvılaşma problemi. Sıvılaşmanın çok fazla olduğu, özellikle görüldüğü yerlerden bir tanesi.